Evet, merhaba arkadaşlar. Bir ipad Air 2 A1567 model tabletimizin camını yapacağız.
Nerede? Yeşiller ne ya?
Yeşil, ben yeşil daha çok
Bunların da cam değişimini yapıyoruz.
Allah.
Gördüğünüz gibi.
Yeşil bayan rengi mi oluyor?
Ben bir kısmını açtım.
Yok, benim tabletim var zaten.
Neden derseniz bunun işlemi çok uzun sürüyor.
Tamam.
Yani onun şuradan jiletle kaldırıp her zamanki kağıdı sokup o şekilde ilerledim.
Kılık kılık vereceğiz zaten ya.
İşlemi gerçekten uzun sürüyor.
İkisinin de olsun, yeşil olsun. Burası
Gördüğünüz gibi görüntümüz var. Bunun üst cam değişimini yapacağız.
60'a telefon da kullanmış.
Bunlar jelli. İşlemi zor. Yavaşça ilerliyoruz. Bir bu hale getirmem benim 10 dakikamı aldı arkadaşlar en az.
Kurulum yapacak mısınız? Gmail hesabı falan yapabilir.
Spreyi çok fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Kenara doğru az bir şey döküyoruz.
Gmail hesabı falan yapabilir.
Ekranın içine gitmemesi lazım. Ekranın arkasına giderse iz yapar.
Başkasına yapacağız dediniz ya.
Ha.
Bundan dolayı kenarına kodlatıyoruz diyelim.
Onun ismine falan kurulum yapılacak ya.
Evet.
Hani yapabilir misiniz? Ona göre ben de yapabilirim mesela.
Onun Gmail yok ki ama fark ediyor mu?
Ben hani isim, şey, soy isim, ondan sonra doğum tarihi falan yaparsanız yaparım hepsini.
Dikkatli bir şekilde
Onları biliyorum.
Tamam.
ilerledik. Görüntümüz hala var. Arkadaşlar şurada fleximiz var. Çok gerdirmeyin. Yırtabilirsiniz.
İsim neydi abi?
Ömer Fatih.
Vidaları açıyoruz. 3 tane vida var. Şu an göremeyebilirsiniz. Tornavida bile zor giriyor. Çok açmak istemiyorum.
Bu da Realme değil mi? Hani
Flex'i yırtabilirsiniz. Neresi olduğunu göstereceğim.
hangisi daha iyi?
Abi özellik olarak aynılar. O da 4 GB ya. O da 4 GB ya. O da 64.
Şu Huawei neymiş?
Bizim Lite abi seninki.
Benimkinden mi?
Hı hı.
O ne kadar?
1800 lira abi. Bir TC alabilirim abi.
137 97 00 32 46.
Evet. Şöyle göstereyim. Tam şu noktada arkadaşlar. Bakın. Tam burada kalıyor kapak. Parmağımla gösteriyorum. Tam bu noktada. Orada 3 tane vidası var. Onları açıyorsunuz. Sonra soketlerini çıkartıyorsunuz.
Ve ekranımızı dışarı aldık. Gördüğünüz gibi
Kardeşim şu renk 7 Plus sıkıntı var mı?
iPad Air 2'nin cam değişimini yapmaya çalışacağız.
Abi 7 Plus'ların hepsi alttan 3. sırada.
Şunlar değil mi?
Aha, orası komple abi.
Tabi bunu keseceğiz. Bunun kesme işlemi biraz daha zor.
O sıra komple. O renkten
Arkadaşlar, inanın cidden daha zor. Home tuşunu alacağız. Onun yırtılmaması lazım. Parmak izi çalışmaz yoksa.
İşte buradaki mikrofon olsaydı çok iyi.
Şu kısmını alıyoruz.
Arkadaşlar. Kaydetme abi. Evet,
Şuna koyuversin.
Şimdi oluşturalım. İsim neydi?
Şerife Karaca.
Gün ay yılları.
13.08 1981.
Şerife Karaca 45. Zaten hepsi telefon.
Ha, Gmail kullanmaz yani diyorsun. Tamam.
Ben zaten onu yazarım. Onu da kutuya koyarız.
Ha ona.
Bir şey olduğu zaman. Şimdi şunu yazalım hemen. Bir şifre oluşturalım burada.
Karaca, Toprak Karaca şimdi bir şey. Çıkar biraz değil mi?
Hı hı.
Devam edeyim. Tamam.
Herhalde şeyde yazdım şimdi. Karaca 1981 mi?
Tamam ya.
Yüz tanıması da var mı?
Tanıması var herhalde. Bunlarda yüz tanıması var mıydı abi?
Olması lazım, vardır.
Var mı? Şeyden çıkartacak bak. Bak, nasıl çıkaracak?
Kalsın mı?
Kart.
Şimdi şurada şey var.
Ha, arkada kaldı.
Bir tarafı var. Onu ben açmıyorum şimdi.
Şimdi gördüğünüz gibi parmak izi okuyucusunu aldık yırtmadan. En önemli parçası o arkadaşlar. Parmak izi okuyucusunun çalışması için biraz yavaşça aldım.
Kapatacağım.
Dikkatli bir şekilde. Niye böyle yavaş yavaş aldın derseniz bundan dolayı yırtılmaması lazım.
Çipsi mi ya? Çipsin telefon. Çoğu telefon artık çipsin çıkıyor abi.
Önemli parça.
Sıfırdan. Hafıza kartı.
Parmak izi çalışmasını istiyorsanız o parçayı dikkatli bir şekilde sökmeniz lazım arkadaşlar.
Kaç GB bu? Bu 64 abi. Yani dilerseniz hafıza kartı alabiliyorsunuz.
Şu parçası da alalım. Bundan sonrasını kesme işlemi. Kesmeden sonra yine devam edeceğiz dediğim gibi. Önce bir kesme işlemi yapacağız. Sonrasında videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, iPad ekranımıza devam ediyoruz. Model kodumuz 1567 idi. Lensimiz birkaç gün sonra geldiği için modeli unuttum. Ekranı sapasağlam söktük. Hatırlıyorsunuz. Ben bunu kestim. Temizledim. Gördüğünüz gibi.
Tabii.
Sadece silinecek. Dokunmatiğimi deniyorum. Daha yapıştırmadım. Makinede presleyeceğiz. Ondan sonra dokunmatiği takacağız. Dokunmatik gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu an etkin değil. Buna yazılım atacağız. Şu an çalıştığını görüyorsunuz.
508
Buna oka yapıp
538 500
makinede presleyip sadece montajımız kaldı. Bu şekilde işleme devam edeceğiz arkadaşlar. Tabi makinede presleme işlemi başka bir makinede yapacağım. Benim makinem YMJ. Başka bir makinemiz var. Onu da yapacağız. Ondan sonra
İnternet dakika, evet.
bu tabletin işlemini de bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi buna bir oka yapıp okalı gelmiyor maalesef. Makinede presledikten sonra videomuza devam edeceğiz. Toplarken son işlemi kaldı. Başka bir işlem yok zaten. Gördüğünüz gibi.
Var abi.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi iPad kaçtı bu? 1567'nin son işlemi bitti hatta. Ben taktım arkadaşlar. Niye dersiniz? Bunun soketi çok zor takıldı biraz. Soketleri çok iyi değilmiş. Yani sonuçta bunlar yan sanayi arkadaşlar parçalar. Sadece lens değişimi yapıldı. Orijinal olarak ekranın full değişiyor. Onlar da çok pahalı. Makinede presledim. Yeni ekran takmadım kesinlikle. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle yapıştırmadım hatta. Şöyle göstereyim. Orta tuşu da yapıştırdım güzelce. Şimdi tek yapmamız gereken şuradaki vidasını kapağını takmak ve yapıştırmak. Başka bir işlemi yok. Sadece vidalarını takacağız. Ve kapağını takacağız arkadaşlar. Orası da zor bir yerde. Kameranın açısına girmeyebilir. Şimdi tornavidamızı bulursak eğer. Evet. Çok fazla kaldıramıyorum. Çünkü soketi zaten zor oturtturduk. Bundan dolayı şöyle yaptığımız işlemin gözükmeyecek ama orada 3 tane vida var. O 3 vidayı takıyoruz sadece. Ekranın son testini göstereceğim size. Burada sadece cam değiştirdik. Kesinlikle ekran değiştirmedik. Onu baştan söyleyeyim. Sadece cam değişimi yaptık. Şimdi yapıştıracağız arkadaşlar. Ve yazılım attık biz buna. Gördüğünüz gibi cihazımız güzelce çalışıyor. Yazılımdan sonrasını onlar açacak. Çünkü Apple şifresini falan onlar biliyorlar. Kasanın da kenarlarını biraz çektirme yaptım ben arkadaşlar. Bende çektirme aparatı var. Kasanın kenarları yamuktu. Şöyle biraz ileri çekip şu alt tarafa döküp bolca yapıştırıcı sürüyoruz. Şöyle kenara çekip kenara döküp Şu şekilde tamamladık arkadaşlar. Oturtuyoruz. Başka bir işlemi yok. Bunu mandallayacağız. Mandalda biraz bekledikten sonra müşterimize teslim edeceğiz. Tüm her şeyimiz çalışıyor. Orta tuşumuza kadar. Parmak izine kadar. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde oldu. Sadece cam değişimi yaptık. Şu kasayı şuradan çektirdim. Orası çok ezikti. Mandalda bir 15-20 dakika sonra çıkartıyoruz. Sonra da lastikleyip o şekilde teslim edeceğiz. Başka bir işlem yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde yaptık. 1567'nin cam değişimini de bu şekilde tamamlamış olduk. Makinede presledik ve bu şekilde bitirdik. Beğenenler like atabilir, yorum yapabilir ve destek için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.
Kayıtlı olarak şunlar var.